Evet Ceviz Dede, sendeyiz.
Oo Onur Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar. Burada bir değişik aşı yapıyoruz. Bu sefer dilcikliği değiştirdik şu şekilde. Yaklaştır. Gel. Ne yapıyor? Üç yerden alıyor şimdi arkadaşlar. Bakın. Şuradan alacak. Şuradan alacak. Şuradan alacak. Değişiklik olsun. Denemekte devamlı fayda vardır. Bunu yılanımsı bir sarışla sarıyoruz. Eğer ağlama yaparsa zaten topraklı yapacağımız için sorun değil. Topraklama toprağın içinde havayı almayacağı için buralardan kapatacaktır. Komple kapatacağım diye uğraşmıyorum gördüğünüz gibi. Yılanımsı bir sarışla sarıyorum. Arada boşluklar bırakıyorum çünkü ağlama yaparsa oralardan ağlama yapabilsin. Dibine biraz toprak yiyor şöyle. Çünkü poşetimizi bağlayacağım diye uğraşmayacağım. Heh. Durum bu. Hava güzel bir gün bugün. Sanki böyle tam bir bahar havası. Toprağın içinde saçaklar olduğu için arkadaşlar top, toprak şey yapmıyor. Şu sünnet bölgemizi sıkıştırıyoruz.
Artık gözün olduğu bölgeye sadece toprağı üzerinden döküyor. Toprak burada ne işe yarar arkadaşlar? Gece gündüz sıcaklığını eşitlemek için güzel bir materyaldir. Ee, hava sıcaklığı gündüz sıcakken atıyorum yirmi derecesi yirmiyi göstermez. Gece beş iken beşi göstermez. Gece ile gündüz sıcaklıklarını eşitlemiş olur. Güzel bir aşı oldu. Hoşça kalın, cevizde kalın.